Tecrit sistemi İmralı Adası'nda başlayan ve İmralı Adası'nda yoğunlaşan ve daha sonrasında tüm ülkeyi etkisi altına alan bir süreçti. Yani sadece hapishaneler bakımından değil, şu anda tüm Türkiye'deki bir tecrit alanından bahsetmeliyiz. Biz her daim de tecritle alakalı diyorduk ki kasten adam öldürmeye yöneliktir bu. Bir cinayet vakasının girişimidir ve tecritin koşullarının iyice ağırlaşması durumu vardır. İmralı Adası'ndaki kalan dört müvekkilimiz şu an iki bin on sekiz yılından itibaren bir görüşülmemiş. En son görüşme iki bin yirmi bir yılının Mart ayında, yanlış hatırlamıyorsam Mart ayında görüşme sağlanmış ve o da telefon görüşmesi sağlandığında aileyle yapılan telefon görüşmesi kesilerek daha sonrasında hiçbir görüşme sağlanamamıştır. Bununla ilgili verilen sistematik aslında Türkiye'nin e, hukuk sisteminin nasıl yerle bir edildiğini ve bu hukuk sisteminin iktidar eliyle nasıl hukuka bir yansımanın olduğunu çok net bir şekilde göstermekte. Şu anda iktidar e, savaş yöntemleriyle halkın üzerine baskı, hukuksuz sistematikler, gözaltılar, e, baskılarla bir yerleşim, hukukta bir yerleşim sistematiği, yani bir yerleşke oluşturmuşken, hukuk üzerinde baskısını bu kadar arttırmışken zaten İmralı Adası'nda da en başta başlattığı bir şey. Aslında buradaki okumaları Türkiye'nin yansıması olarak değil, İmralı Adası'nda başlatılan her türlü hukuksuzluğun Türkiye'ye yansıması şeklinde okuyabiliriz. Çünkü şöyle bir durum var. Hem Kürtler üzerinde hem Kürdistan üzerinde başlatılan, Türkiye üzerinden başlatılan bu hukuka aykırı her türlü hareket önce İmralı'da hayata geçiriliyor. Hayata geçirildikten sonrasında Kürt, Kürt halkı üzerinde hayata geçiriliyor ve daha sonrasında Türkiye'nin muhalif kesimlerinin tamamına yansıyan bir sistem haline geliyor. Yani aslında devlet İmralı Adası'nda dört mahpusa yönelik bir cinayet girişimi, psikolojik bir yok etme, sosyolojik bir yok etme girişiminde bulunuyor. Hukukla hiçbir bağdaşımı olmayan, tamamen düşman ceza hukuku içerisinde ilerleyen, düşman bakış açısıyla yaklaşan bir süreçte, yani bir mahpus gözüyle, bir mahpus gibi davranılmayıp tamamen insanlığa karşı, insanların yaşam haklarına karşı, insanların anayasada bulunan işte sağlık hakkı, öz, özel hak, özel hayata ilişkin hakları, aile hakları dahil tamamen yerle bir edilmekte. Ve burada şöyle bir durum da var. Avukatlarıyla görüşülmemesi zaten adalete erişimi de engellemekte ve e, silahların eşitliğini de burada kaldırmakta. Bütün kararlar e, İmralı Adası'ndaki dört e, müvekkilimizle ilgili tüm kararların tamamı aslında şu andaki iktidarın, şu andaki yönetim biçiminin Türkiye'deki hukuk alanına yansıması ve baskılarını ortaya çıkartan bir şey. Bilindiği üzere en, bizler ilk önce bir e, çağrı metni yayınladık. Ö H D, İ H D, Ç H D ve birçok kurumla beraber. yedi yüz altmış sekiz avukat bildiğim kadarıyla bu çağrı metninin altına imza attı.
Türkiye'deki yapılmış en yüksek çağrı metinlerinden bir tanesi ve sadece hukukçular bakımından değerlendirildiğinde. Çağrıya yanıt bulunamamasıyla beraber bu sefer de e, ikinci bir kademeyi yaparak avukatlar e, yetki belgesi çalışmasıyla İmralı'ya gitmek için yedi yüz yetmiş beş avukat e, başvuru yaptı. Yine Ö H D öncülüğünde birçok e, insan hakları aktivistinin, daha doğrusu avukatın, insan hakları aktivisti avukatın, hak temelli çalışan kurumların içinde bulunduğu avukatlar yetki belgesiyle beraber başvuruda bulundular. Bununla da ilgili herhangi bir sürecimiz yok. Yani reddedilme gerekçemiz redde dahil ya da kabule dahil de herhangi bir süreç yok. Yani bir cevapsızlık hali var. Çünkü reddedilse en azından şöyle bir hukuk sisteminde reddedilse Türkiye hukuku bakımından çok net bir şekilde işlemlerimizi yapabileceğiz. Bir artık hukuka aykırı da bir cevap vermekten utandıklarını düşünerek söylüyorum bunu. Hukukla bağdaşmayan bir cevap vermek yerine şu anda bir sessizlik hali olarak düşünüyoruz. Böyle bir süreçte avukatların da zaten yine Ö H D öncülüğünde bu sürecimiz avukatların da şöyle bir e, süreci başladı. Biz yüz beş avukat, Amed içerisinde yüz beş avukat ama diğer bütün Ö H D'nin bulunduğu illerde yetki belgesinde çalışma yaptığımız yerlerde kendi barolarımıza avukatlık mesleğinin yapılmadığına dair, yapılmasına izin verilmediğine dair başvurularımızı yaptık. Aslında burada engellenen şu son süreçte avukatlık mesleğinin ne kadar yok edilmeye çalışıldığını, hak savunuculuğunun ne kadar yok edilmeye çalışıldığını da ortaya koymakla alakalı bir şeydi. yirmi iki ülkede, Avrupa öncelikle yirmi iki ülkede yedi yüz elli altı kişi, avukat daha doğrusu. Şeyde ise Orta Doğu'da ise yine sekiz yüze yaklaşık avukatın çağrı bildirimleri yayınlandı. Bunlar yine Ö H D öncülüğünde Ö H D'nin bu çalışması yürütmesiyle ve Türkiye'deki İmralı Adası'ndaki müvekkilimize karşın, İmralı Adası'ndaki mahpuslara karşın yaklaşım süreci itibariyle bu durumu ortaya koymak amaçlı iki farklı, hem Orta Doğu ve Avrupa ülkeleri olmak üzere, Avrupa'da yirmi iki ülke ve ayrıyeten Orta Doğu olmak üzere bin, binden fazla, bin beş yüze yakın avukatın ortak bildirisi yayınlandı. Yani farklı farklı tarihlerde. Birçok toplantı, barolarla birçok toplantı alınmaya çalışıyor bu süreçle alakalı. Bir ortaklaşma, Avrupa İnsan Hakları Kurumları, insan hak alanında çalışan avukatlar ve barolardan da bu ortaklaşmaya gitmeye, aslında bu hukuksuzluğu yok etmeye dair çalışmaları Ö H D sürekli sürdürüyor ve kademe kademe bu süreci hukuka uygun bir şekilde ilerletiyor. Aslında C P T'nin şuradaki bir tarafsız kurum gibi davranılmasının artık bu süreçte nasıl bir şey değil, bir tarafsızlığı kalmadı C P T'nin. Tamamen devlet odaklı, daha doğrusu devletler odaklı, sadece bu Türkiye açısından değil. Mahpuslara yaklaşımı tamamen devlet odaklı, işkence yaklaşımı tamamen devlet odaklı ilerleyen bir şekilde açıklamadığı birçok rapor var Türkiye içerisinde. Bunlar değerlendirildiğinde aslında C P T'nin çalıştırma, çalışma sistematiği içerisinde ilk önce başvurular ya da işte bilgiler, e, Bilgi aldıkları süreçlerde birçok kurumu ziyaret ederler. Yani hapishaneler ya da işkence merkezleri, kapalı alanlarda birçok yeri ziyaret ederler. Buradan bir rapor çıkartılır. Bu rapor Türkiye'ye yollanır ve Türkiye'nin buna cevap vermesi yap- beklenir. Onlar bunu beklerler. Ve bunun üzerine raporu yayınlayıp yayınlamayacaklarını kendi aralarında tartışırlar ve çoğunlukla Türkiye açısından bu yayınlanmayan bir süreçte. C P T'yi ilk önce tarafsız olmaya çağırmak lazım burada. Yani e, Sayın Abdullah Öcalan'ın da buradaki yaklaşımı aslında çok net. Tarafsızlığı ortaya koymadığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Çünkü C P T defalarca e, İmralı Adası'na gitti ve bununla ilgili hiçbir rapor açıklamadı. Hiçbir bilgi vermedi. Hem biz hukukçular hem dünya kamu, kamuoyunu hareketlendirmeye de bununla ilgili bilgi almak isteyen insana dair herhangi bir şekilde bir bilgilendirme yapmadı. Burada da çok net bir şekilde C P T'nin aslında Türkiye odaklı çalıştığı, C P T'nin bir insan hakları alanı da işkence, kötü muamele ve infazla alakalı süreçlere dair bir şey yapmadığını görebiliyoruz. Çünkü artık şunu da anlıyoruz ki Avrupa'daki birçok bu tarz yapıların tamamı aslında siyasal mantıkla çalışıyor. Bunu da iyi okumak lazım. Bunu bizler bu şekilde okumadan öncesinde zaten Sayın Abdullah Öcalan bu okumayı yapmış ve buna karşın bir karşıtlık olarak çıkmamıştır. Çünkü artık bir sonucunun geleceğini bilmemek durumundadır. Yani bir kurum, insan hakları alanında çalışan bir kurum, bir yapı iki buçuk yıldır neredeyse Mart ayının en son telefon görüşmesine itibaren bunu alıyorum. Avukat görüşmesiyle değil, yarıda kesilmesiyle bile iki bin yirmi bir yılının Mart ayından itibaren neredeyse bir buçuk iki yılı aşkın, iki yıla yakın bir süre itibariyle bir e, görüştürülememe, e, hiçbir şekilde görüştürmeme, bunu neyin içerisinde sığdırdığını, yani dediğim gibi bu bir insanlık onuruyla alakalı, yaşam hakkının ihlali, insanlık onuruna aykırı ve zedeleyici bir süreç olmasıyla bir mahpusun, yani Mandela standartları, askeri standartlara tamamen karşıt olan, Birleşmiş Milletler'in kendi çıkartmış olduğu yapı, sözleşmeye karşı çıkan bir süreçte durumu zaten çok net bir şekilde C P T'nin nasıl bir yargılama, yani nasıl bir yapı içerisinde olduğunu net söylüyor. Buradaki değerlendirme aslında haddimiz değildir ki Abdullah Öcalan'ın e, bu şeyini değerlendirmek bizim haddimiz değildir. Ben bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Aslında bir yandan da baktığımızda e, doğru bir yöntem ne kadar bir şekil, nasıl bir şekilde oranın artık bir sonuç olmadığını ve kendi avukatlarıyla görüşme isteğinin tekrar yinelenmesi aslında bunun ne olduğunu, neye güven duymadığını, yani güven duymak dediğim çözüm odağı olamayacağını çok net anlatmış ve bizlere de aktarmış durumda. Yani İmralı Adası'na avukatları görüşmeden, avukatlar görüşmeden, müvekkilleriyle, aileler görüşmeden herhangi bir sürecin ilerlemeyeceğini ve hukukla bağlantılı hiçbir ilerleyişin olmayacağını gösteren ve bize anlatan bir süreç olarak okumalıyız bu durumu. Her şeyin ötesinde, bir hukuksuzluğun ötesinde müvekkillerimizi bir köşeye koyarak avukatlar açısından bir değerlendirme yaptığımızda bu süreç avukatlık mesleğinin yaptırılmamasıyla alakalı ve avukatlık mesleğine yaklaşımla alakalı bir süreç. Aslında biz bunu birçok dosyamızda görüyoruz.
Türkiye Barolar Birliği'nde şu anda işlenen bir konulardan bir tanesi bu da. Avukatlık mesleğinin zedelenmesi, bu zedelenme bizden yana değil, aslında yok sayılmasıyla alakalı hukuk sistemindeki avukatlara bakış açısını yansıtır. Biz bunları dosyalarımızdan, yaşadığımız dosyalarımızdan görmemizin yanı sıra bu artık İmralı Adası'nın sonucu çok büyütmektedir. Asrın Hukuk Bürosu'na yaptığı başvuruların hiçbir şekilde gerekçeleri gelmemekte. Gerekçelerinin sebepleri istendiğinde infaz hakimliği süreci doğduktan sonrasında bir, birçok disiplin cezası, üç ayda bir aile görüşü yasaklanması, ziyaretçi yasaklanması, telefon görüşü ve avukat yası kısıtlılıkları konulması durumu var. Ama şöyle bir durum var. Avukat arkadaşlarımız, Asrın Hukuk Bürosu'ndaki avukat arkadaşlarımız e, bu gerekçeleri göremiyorlar. Neden olduğunu bilemiyorlar. Dosyaların içerisinde müvekkillerinin vekaletnamesiyle beraber başvurular bulunuyorlar. Dosyaları almak, dosyaların örneklerini almak ya da dosyaları almak istediklerinde dosyalara vekaletname kayıtları bile yapılmıyor. Bu da artık hukuksuzluğun, dediğim gibi, yani hukuka aykırı değil, artık hukuk ortamının olmadığı, tamamen bir e, barbarlık şeklinde yürüyen, tamamen bir yok oluşun, yani hukuk sisteminin çöküşünden bahsediyoruz burada. Türkiye içerisinde hukuk alanında başvuru yaparak hem de Avrupa'daki meslektaşlarımızla ortaklaşarak bu hukuksuzluğun teşhir edilmesini ve önüne geçilmesi konusunda her türlü girişimde bulunuyoruz.